Nasıl asker, hangi asker? Bak soruyoruz. Meçhul.
İsimleri renk, şekil, durum yönünden niteleyen ya da onların sayılarını, yerlerini belirten kelimelerdir.
İsimlere nasıl sorusunu sorarsak kötü alışkanlıklar derken arkadaşlar. Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz ders biliyorsunuz hem yazılı sınavlarımıza hem sorumluluk sınavlarına hazırlık mahiyetinde dokuzuncu sınıf ders kitabımızdan örnekler alarak dil bilgisi konularımızı işlemeye başlamıştık. Bu dersimizde sıfatlar konusu üzerinde duracağız. Geçtiğimiz ders isimler üzerinde durmuştuk. E, kitabımızda verilen parçalardan hareketle temelde bu dersimizde sıfatlar üzerinde dururken diğer e, kelime türleri üzerinde de e, değineceğiz. Onlar üzerinde de duracağız. Ama temelde ağırlıklı olarak sıfatlar üzerinde duracağız. Şimdi bugünkü dersimizi dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı, Milli Eğitim Bakanlığı'na ait ders kitabının üçüncü ünitesindeki sıfat konusunu içeren dil bilgisi sorularıyla yapacağız, işleyeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi eğer dokuzuncu sınıf ders kitabınız varsa, elinizdeyse kitabınızı da açarak bakabilirsiniz. Yoksa ekrandan takip edebilirsiniz. İsterseniz sıfat konusunu dil bilgisi konusu parçası üzerinde görmeden önce sıfatla ilgili bir genel bilgi verelim, hatırlayalım. Ondan sonra hemen bu sorularla devam edelim arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, sıfatlar bildiğiniz üzere isimlerin önüne gelerek, yani ön ad olarak isimleri renk, şekil, durum yönünden niteleyen ya da onların sayılarını, yerlerini belirten kelimelerdir. Bu açıdan niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olarak ikiye ayrılan kelime, sözcük türleridir. Sevgili arkadaşlar, sıfatlar isim çekim eklerini almazlar, hatırlayalım. Yani hal eki, iyelik eki, çoğul eki, ilgi eki. Neden almazlardı? Çünkü eğer bu ekleri alırlarsa o zaman sıfattan çıkarlar ve adlaşırlar. Yani adlaşmış sıfat olurlar. Bundan dolayı sıfatlar isim çekim eklerini almaz. Unutmayın arkadaşlar, ne olursa olsun isim soylu kelimelerle İsim çekim eki alırsa bir isim soylu kelime adlaşır. O içinde bulunduğu, ifade ettiği sözcük türünden çıkar ve adlaşır. Bundan dolayı sıfatlar da isim çekim ekini alırsa o zaman adlaşır. Burada aklımıza bir soru gelebilir. Hocam fiiller isim çekim eki alırlar mı? Hayır, almazlar. Değerli arkadaşlar, isimler isim çekim eki alır, fiil ise fiil çekim eki alır. İkisinin alabileceği çekim ekleri farklıdır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Değerli arkadaşlar, bir örnekle bunu görelim şimdi. Yoksul insanlar toplanmıştı etrafında derken, yoksul insanlardaki yoksul nedir? Bir sıfat. Fakat dikkat edin, yoksullar toplanmıştı etrafında derken burada bir adlaşmış sıfat. Küçük kardeşi daha anlayışlı bir insandı derken, küçük ve anlayışlı isimlerin önüne gelen, onları niteleyen, belirten bir kelime özelliği gösterdiği için sıfat. Fakat küçüğü daha anlayışlıydı derken orada küçüğü ve anlayışlıydı isim çekim eki alması hasebiyle adlaşmış sıfat olmuştur değerli öğrenciler. O zaman sıfatlar isimlerin önüne gelerek isimleri niteleyen veya belirten kelimelere verilen addır. Eğer arkadaşlar bir isme nasıl sorusunu soruyorsak aldığımız cevap nedir? Sıfattır. Bir sıfat bir isimle beraber kullanıldığı zaman bu da bir tamlama, bir söz öbeği, kelime grubu oluşturur. Buna da sıfat tamlaması deriz. Şimdi kitabımızdaki sorumuza gelelim isterseniz. Evet, hemen kitabımızı açıyoruz değerli arkadaşlar. Şu anda kitabımızdaki soru önümüzde. Diyor ki birinci soruda, yukarıdaki dörtlükte renkli belirtilmiş kelimeleri çıkararak dörtlüğü okuyunuz. Okuyalım. Dumanla kapandı yer, yer ve gök akşam yayla dumanı. Sürüler, çimenler, çiçekler, kar, çam, yayla duman. Diyor ki, çıkararak okuduğumuz zaman, çıkarılmadığı zaman okunuşuyla aynı etkiyi hissettirir. İsterseniz bir de çıkarmadan okuyalım. Gerçek haliyle okuyalım. Bakın. Gümüş bir dumanla kapandı her yer. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çimenler, sarı çiçekler, beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Fark ettiniz değil mi arkadaşlar? Aynı etki uyandı.
Bu çalışmadan hareketle diyor, bu kelimelerin türünü ve işlevini belirttik. Şimdi değerli arkadaşlar, bu kelimelere baktığımız zaman bu kelimeleri değerli öğrencilerim sıfat göreviyle kullanıldığını ne yapacağız? Söyleyebileceğiz. Neden? Çünkü bakın gümüş bir derken duman ismini, duman ismini hem nitelemiş hem de belirtmiş. Ne demiştik? İsme nasıl sorusunu soruyor. Soralım isme. Nasıl duman? Gümüş duman. Sıfat. Nasıl duman? Gümüş bir duman. Bir. Sıfat. Gümüş burada rengini belirttiği için niteleme sıfatı. Bir ise, bir ise burada niceliksel olarak belirttiği için belirtme sıfatı. O zaman gümüşe niteleme sıfatı, bire de belirtme sıfatı diyoruz. Her yerdeki here gelelim şimdi. Yer nedir arkadaşlar burada? İsimdir. Öyle değil mi? Nasıl yer? Her yer. Evet. Burada her sıfat göreviyle kullanılır. Gene akşam isminin önüne işaret ediyor. Dikkat edin. Bu akşam. Nedir bu akşam derken bu? Bir sıfattır. Gene çiçekler isminin önüne gelmiş. Dikkat edin. Çiçekler isim, çoğul isim. Dikkat edin. Hatırlayın bir önceki dersimizde. İsimler, larler eki alırsa çoğul olur. Burada çiçekler ismine nasıl sorusunu soruyor. Nasıl çiçekler? Sarı çiçekler. Rengini belirtti. O zaman sarı nedir burada? Sıfattır değerli arkadaşlar. Gene kar isminin önüne beyaz renk sıfatı gelmiş. Beyaz da burada sıfat göreviyle kullanılmış. Kar nedir? İsim. Gene çam isminin önüne yeşil sıfatı gelerek ne yapmış? Sıfat görevli kullanılmış ve çam ismini değerli arkadaşlar nitelemiş. O zaman gümüş, bir, her, bu, sarı, yeşil, beyaz. Bunlar ismin önüne gelerek niteleme veya belirtme yaptığı için bunlar nedir arkadaşlar?
Sıfattır.
Sorumuz arkadaşlar kelime türleriyle ilgili. Diyor ki bu şiirde altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat olarak kullanılmamıştır? Evet, dikkat edin. Sıfat olarak kullanılmamıştır. Hemen birinciden başlayalım. Şehitler tepesi boş değil, biri var bekliyor. Arkadaşlar Şehitler Tepesi'nde bir insan var ve o insan birisi bekliyor. Ama kimdir bilmiyoruz. Biri var bak, biri. Bir insan. Ama bak insanın önünde değil, biri. İ yerini tutmuş varlığı. O zaman varlığın yerini tutan kelimelere biz ne diyoruz? Zamir diyoruz. Yani ismin yerini tutan kelimelere ne diyoruz? Zamir diyoruz. Yani adı. Birincide zamir var. Bakın dikkat ettiniz mi? Biri. Belgisiz bir zamir. Belgisiz. Biri var. Evet. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Şimdi öncelikle tepe nedir arkadaşlar? İsimdir değil mi? Önce buna bakalım. Ama bak bu sorulmuyor. Niye ben öncelikle buna baktım? Çünkü ismin önünde bazı kelimeler var. İsmin önüne başka isimler gelip onu niteler veya belirtirse o zaman sıfat olurlar. Ee, ismin önüne gelen kelimeler sıfat olduğu için bu kutlu tepe dediğimizde bunlar nedir? Sıfattır arkadaşlar. Evet. Neden tepenin altını çizdim? İsme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman e, hangi sorusunu sorduğumuz zaman cevap alabiliyorsak o zaman bu nedir? Sıfattır. Nasıl tepe? Bu kutlu tepe. Hangi tepe? Bu kutlu tepe. Mesela bak. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Yattığı toprak belli. Yattığı, bakın yattığı dık dik eki almış. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil olmuş. Sıfat fiiller cümle içinde veya e, mısralarda ne olarak kullanılırdı arkadaşlar? Sıfat olarak kullanılır. Peki bakalım toprak nedir? İsimdir. Öyle değil mi? İsmin önüne gelen, sevgili öğrencilerim, ismin önüne gelen ve ismi niteleyen veya belirten kelimelere biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Sıfat diyoruz. O zaman yattığı kelimesi nedir? Sıfattır. Devam edelim. Tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Asker isim değil mi arkadaşlar? Nasıl asker? Hangi asker? Bak soruyoruz. Meçhul yani bilinmeyen. Meçhul ne demek? Bilinmeyen. O zaman ismin önüne gelmiş, ismi belirtip veya nitelemişse ona da biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz sevgili öğrencilerim. O zaman, o zaman, o zaman meçhul asker tamlamasındaki meçhul sıfattır. O zaman arkadaşlar E, Adana seçeneği zamir, diğer seçenekler ise sıfattır. Bize de sıfat olarak kullanılmamıştır dediğine göre Adana seçeneği zamir olarak kullanılmıştır. Yani adıl olarak kullanılmıştır. Biz de Adana seçeneğini doğru cevap olarak ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Bu nedenle sevgili arkadaşlar siz de Adana seçeneğini işaretleyin. Evet, ismin yerini tutan kelimelere biz e, zamir yani adıl diyoruz. Ve isimleri niteleyip belirten, belirten kelimelere e, sıfat diyoruz. Sıfatlarla isimlerle beraber sıfat tamlaması oluştururlar. Dolayısıyla B, e, C, D, E seçeneklerinde sıfat tamlaması da var aynı zamanda. Ama Adana seçeneği zamirdir. Bundan dolayı Adana seçeneğini işaretleyelim. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Bu sözcükler diyor, ismin önüne gelip onu nitelerse sıfat, fiili nitelerse zarf, tek başına kullanılırsa isim olur. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kötü sözcüğü isim olarak kullanılmıştır diyor. Değerli öğrenciler, biz e, isimlere nasıl sorusunu sorarsak e, sıfatı verir. E, fiillere nasıl sorusunu sorarsak zarfı verir. Eğer arkadaşlar bir kelime isim çekim eki alırsa o zaman adlaşır. Aslında burada ifade etmek istediği bu. Şimdi bakalım. Adana seçeneği. Kötü günler geride kaldı derken nasıl günler arkadaşlar? Kötü günler. İsmin önüne gelmiş ve ismi ne yapmış? Nitelemiş. O zaman burada sıfat görevli kullanmış. Kötü düşünürsen başına kötü şeyler gelir. Bakın burada kötü düşünürsen derse, derken düşünmek bir eylem değil mi? Evet, burada yan cümlecik yapmış. Kötü düşünürsen derken fiilin yani eylemin yanına geldiği için burada da ne olmuş? Zarf olmuş arkadaşlar. Nasıl düşünürsen? Kötü düşünürsen. Bakın. Ceyhan seçeneğine gelelim. Kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha çok kötüleşirler. Arkadaşlar kötüler derken kötüler diye bir varlık var mı? Aslında yok. Kötü insanlar vardır. Öyle değil mi? Kötü insanlar. Burada aslında kastettiği nedir? Kötü insanlardır. Bakın lar eki ne yapmış? Çoğul eki bir isim çekim eki olduğu için e, kötü kelimesine gelerek onu adlaştırmış. Yani doğru cevap yapmış. Yani isimleşmiş. İspatımızı yapalım. Diğerlerinde de benzer var mı? Hemen bakalım. Kötü alışkanlıklar derken arkadaşlar nasıl alışkanlıklar? Kötü alışkanlıklar. Burada da alışkanlık isminin önüne gelerek ne yapmış? Sıfat yapmış. Tamam mı? Sıfat yapmış. Tenekenin içindeki yiyecekler kötü kokuyordu. Kokmak fiili. Bakın eylemin önüne gelmiş arkadaşlar. Fiilin ne demiştik? Fiilin önüne gelirse, fiilin nitelerse, eylemin nitelerse zarf olur. Burada da zarf görevli. Ondan dolayı arkadaşlar Ceyhan seçeneği doğru. Yani bakın B ve E seçeneğinde zarf olarak kullanılmış. E, A ve D seçeneğinde sıfat olarak kullanılmış. Ceyhan seçeneğinde ise isim olarak kullanılmış arkadaşlar. İsim olduğu için doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Sizler de arkadaşlar biraz önce söylediğim formülü uygulayın lütfen. Yani neydi? İsme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman sıfatı verdiğini, fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman e, zarfı verdiğini unutmayın. E, bir kelime, bir kelime eğer isim çekim eki alırsa adlaşmış olur. Burada Ceyhan seçeneğinde kötüler ne oldu? Adlaşmış sıfat oldu. Değil mi? Kötü insanlar, insanlar gitti, kötüler yerine geldi. Kötü insanlar, bunları kastediyor Ceyhan seçeneğinde. Dolayısıyla adlaşmış sıfat oldu. Biz de Ceyhan seçeneğini işaretlemiş oluyoruz.